Evet arkadaşlar, Aslan Gamer'ın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels arkadaşlar bir India yapım oyundur. Bu bilgileri ben de bir arkadaşımdan öğrendim. Bir India yapımı oyundur, bir flash oyundur. Güzel oyundur, fun oyundur, mükemmel oyundur. Temple Run varmış burada. Bir oynayayım ben. İlk böyle kaçıyorsunuz. Temple Run zaten Android kullanıcılarını bilmeyen yoktur. Bu ise arkadaşımın isteği üzerine başladım. Güzel bir oyuna benziyor. Dışarıdan da sesler geliyor. Siz kusura bakmayın. Evet, gidiyoruz. Şimdi zıplamamız lazım. Aa! Aa, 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 güzel hayranım. Demon buna sahip ol lan. Ya ben harita değiştireceğim ya. Bu ne ya? Allah'ım bu ne ya? Rezil ya. Crime City nasılmış bakalım. Bir de Crime City'ye bakalım. GTA falan mı? Crime City biraz geç açılır gibi geldi bana. Büyük bir haritaya benziyor sanki. Hadi. Hadi. Hadi ama. Bak. Sinirleniyorum. Bak. Bak vururum alnına. Aç lan. Aç. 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 Açmıyor. Anne ceketi vermiyorlar. Açmıyor. Arkadaşlar ben şu 2000 içerisinde bir internet alıyorum oynayayım. Şu anlığına videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Bir dahaki videoda görüşmek. Aa, açıldı. Gerek kalmadı arkadaşlar. Biraz zor ama açıldı yine. Evet, fena kasıyor. Nasıl bir şeyse fena kasıyor. Fena kasma var şu anda. Kas kas doyamadım diyorlar yani. Hadi. Arkadaşlar biz en iyisi kolay bir mapa girelim. Yoksa bu çok kasacak. Devam edelim. Bu arada ekran da kayıyor. Özür dilerim onun için. Tamam, kamerayı iyi ayarladım, oldu. Hadi bu sefer sosisli dedemize gidelim. Sosisli dede. Gitmiş marketten alışveriş almış camış.
Ya abi böyle de beta video olmaz ya. İnsanların da bir gururu var arkadaşlar. Şu an 6 FPS oynuyorum, görüyor musunuz? Ah, yani 100 bile oynayamıyorum abi. 5 bile oynayamıyorum. Aa, 5 oynadım. Aa, 5 oynadım. Hadi. Hadi bakalım. Bir şey çıkacak bence orada. Ne oluyor lan? Bu ne? Pokemon Training diyor. Bu mu? Şu gidip abiyle konuşacağız mı acaba? GTA'ya bağladım. Gidip konuşayım. Bakalım ne diyormuş abi. Ne oluyor lan? Ne oldu? Abi konuşsana. Aa, güzel abicim. Konuşsana bak. Ananı o ne? Bir şey geliyor. Kaç. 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 Benim. Hayır. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çok hasta bilgisayarcıyız.